Tutuklanması için Amerika Birleşik Devletleri'nden bir icazet alındığı yönünde iddiası söz konusu.
Şimdi değerli arkadaşlar, bu saçma sapan bir iddia. Yani Amerika Birleşik Devletleri'nden icazet alarak yargı işlem yapacak, öyle mi? Ya böyle bir şey olabilir mi? Yani tabii kimlerin nerelerden icazet aldığını, kimin bu ülkeyi, bu ülkenin yargısını kimlere, yabancılara nasıl şikayet ettiğini biliyoruz. Herhalde kendisini ifade etmeye çalışıyor. Türkiye'yi işte başka ülkelere şikayet ederek yalnız bırakıldık diyen kendisi. Yargı ne içeriden ne dışarıdan hiç kimseden talimat almaz. Hiçbir merciden, makamdan talimat almaz ki <laughs> yabancılardan hiç almaz. Böyle bir durum söz konusu olmaz. Demek ki bilinç altında böyle bir şey var. Çünkü kendisi sürekli ülkemizi yurt dışına şikayet ederek ve yalnız bırakıldığını söyleyerek bir takım serzenişlerde bulunuyor.